Biliyorum ki başta medyada adına Kanal İstanbul denen ama bizim adına sadece ve sadece beton kanalı demeyi tercih ettiğimiz e, proje olmak üzere yaşanan gelişmelerle ilgili e, yanıtını merak ettiğiniz çok sayıda e, soru var. Bunun farkındayım. Biz bu projeye beton kanalı diyoruz. Çünkü altı beton, yanı beton, üstü beton. Beton kanal. Başka hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu proje tamamen bir inşaat projesidir. Bir emlak projesidir. Sözde devlet projesiyle ilgili Davutoğlu e, bakın neler söylüyor. Birkaç cümlesini sizinle paylaşmak istiyorum. Kanal İstanbul'la ilgili iyi bir fizibilite etki analizi yapılmadığını başbakan olduğum dönemde aldığım bilgilerle anladım. iki bin on dört iki bin on yedi arasında projede hiçbir ilerleme olmama nedeni kendi kaygılarımın giderilmemesidir. Bunu Cumhurbaşkanımızla da paylaştım. Israrına rağmen bu konuyu soğuttum. Bir başka konuda ne diyor? Ekolojik denge, uluslararası hukuk ki burada Montreux'u ifade ediyor aslında ve nüfus hareketliliği konusunda net bir rapor gelmedi. Genelkurmay'a güvenlik riskleri konusunda size sordular mı, danıştılar mı diye sordum. Kimse aramamış bile. Sorduğum sorulara yanıt alamadım. Mesela e, Kanal İstanbul yapılırsa ortaya sıkışacak olan ki bir ada üretiliyor orada, sekiz milyon insanın güvenliği ne olacak? Bazı uygulamaları endişeyle takip ediyorum. Bunu sizlerle paylaşmak isterim. Mesela bir gece yarısı adını kentimizde imzalanması nedeniyle buradan alan ve bu bizim için bir gurur vesilesi olan İstanbul Sözleşmesi'nden bir kararname ile çıkılması bizleri yine derinden e, üzmektedir. Her ne kadar rasyonaliteden uzak e, kararlar önümüze gelse dahi e, ben her zaman aklın ve aklı selim uygulamaların e, ülkemizde galip geleceğine olan inancımı korumaya devam ediyorum. Kaplayan bir şehir kurma çabası, bir emlak projesi. Evet.